<coughs> Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece. Belki daha önce karşınıza yine bir sivilce tedavisi videomla düşmüş olabilirim. <laughs> Çünkü kanalımda sivilce tedavisine neden ihtiyaç duydum, sivilce tedavisi sırasında neler yaşadım ve neler kullandığımı anlattığım böyle 3 videoluk bir seri var. Belki daha önce dediğim gibi karşınıza onlar çıkmıştır. Bu videomda ise sivilce tedavim bittikten bir yıl sonra ne haldeyim, bu bir yıllık süreçte neler yaşadım, ne kullandım, ne yaptım, ne yapmadığımı anlattığım bir video olacak. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu videomda diğer videolarım gibi size yardımcı olabilir. <coughs> Şimdi ben dediğim gibi <clears throat> ben biraz önce de bahsettiğim gibi bir yıl önce tedavimi sonlandırdım. İlacım doktorumun benim için planladığı kiloma ve yaşıma uygun dozda ve sürede kullanıldı. Yani aslında uygun dozda kullandım. Çünkü bu ilaçtan sonra tekrar sivilcelerin geri dönmesi tabii ki de hormonal kaynaklı da olabiliyor ama genelde bu ilaçta yeterli dozu yeterli sürede kullanmadığınız noktada bu sivilcelerin geri döndüğü gözlemleniyor. O yüzden biz hatta olması gerekenden bir tık overdose'da, yani biraz daha fazla kullandım ben miligram olarak kiloma göre. Ama bu bir yıllık süreçte maşallah diyelim, lütfen kimse <laughs> nazar etmesin. Hiçbir şekilde sivilce geçirmedim. Yani sivilce atağı tekrar gelmedi. Bir yıllık süreçte abartmıyorum ki sadece bir tane sivilcem çıktı. O da geçen hafta artık bir şey mi ısırdı, bu bir sivilce mi olduğunu anlayamadım. Şurada bir sivilcemsi bir şey var ve ben hiç dokunmadım ve birkaç günde o söndü. Şu dipnotu geçeyim. Şu anda yüzümde hiçbir şekilde bir ten ürünü yok. Sadece gözaltı kapatıcım ve biraz allık var. Onun haricinde hiçbir kapatıcı bir ürün kullanmadım yüzümde. Tabii ki de benim de böyle diğer videolarıma çok gelen sorulardan bazıları şunlar. İşte scar kaldı mı? Yüzümde çok şiddetli sivilceler var. Bende scar kalacak mı? İşte izler nasıl geçti, ne yaptın, ne yapmadın gibiydi. Ben bu bir yıllık süreçte zaten tedavimin içerisinde tedaviye başlarken doktorumun bana önerdiği bir uygulama vardı, altın iğne diye. Duymuş olabilirsiniz. Kanalımda da altın iğne yaptırdığım, yani altın iğneye gittiğim seanslardan bir tanesini videoya çekmiştim. Benim şiddetli bir sivilce problemim vardı. Buraya tekrar fotoğrafları koyarım. Ve hani gerçekten videolarımda da aslında kanalımdaki ilk videolarda ne kadar sivilcem olduğunu, ne kadar şiddetli olduğunu, ne kadar yaygın olduğunu görebilirsiniz. Benim sadece ilk defa izleyenler için söyleyeyim. Bahsettiğim zaten fotoğraf koyacağım da alnımda yoktu. Sadece yanak bölgemde sivilcelerim vardı ve şiddetliydi. Doktorum da ilk seansımızda, yani ilk görüşmeye gittiğim zaman yani iz kalabilir. Çünkü çok şiddetli bir noktada geçebildiği kadar geçecek. %98'e geçecek ama hani iz kalabilir. Bunun farkında ol demişti. Ve tedaviye başladığımız noktada bana sivilce işte bu Zoretaninden sonra sana tamamlayıcı olarak altı iğne yapabiliriz iz kalacaksa diye. Ama tedavim bittiğinde bile O kadar da izim kalmamıştı aslında ama biz yine de böyle hani yaşımın gençliğiyle beraber hani altın iğneyi belki yaparsak birazcık daha iyi sonuç alırız diye düşünüp altın iğne yaptırmaya karar vermiştim zaten. Bu bir yıllık süreçte rutinimi hiç değiştirmedim. Sivilce tedavisi kullanırkenki sürecimde neler kullandıysam onları kullandım. Ürünlerim şu an hiç yanında değil çünkü bu videoyu biraz spontan çekiyorum. Ailemin evindeyim. <laughs> Çoğu bazı eşyalarım evde. Ama kullandıklarım çok basit, çok basic şeyler. Hiç değiştirmedim. CeraVe'nin köpüren yüz temizleyicisiyle yüzümü yıkamaya devam ettim. Bioderma'nın, şurada güneş kremim hatta. Bioderma'nın 30 SPF güneş kremini en azından her sabah sürdüm. Genelde öğleden sonraları evde oluyorum. Çünkü sabahtan çalışıyorum. Sabahtan çıkarken evden sürüyorum. Çok yenilemiyorum dışarıda uzun süre vakit geçirmeyeceksem. Bunu itiraf edeyim. Mükemmel bir şekilde 2 saatte bir, 3 saatte bir yenileme yapmıyorum. Ama siz aktif tedavi görüyorsanız lütfen güneş kreminizi aksatmayın. Çünkü o dönem kullanıyordum. Onun haricinde nemlendirici şu anda kullanmıyorum. Sadece altın iğneden de bahsedeceğim tekrar ama altın iğneyle beraber Aknelis kremler var. Bence hepiniz duymuşsunuzdur. Çünkü genelde bu tedavi süreçlerinde bahsi geçen çoğu şeyi sivilce problemi yaşayan kişiler zaten birçok kez duymuş oluyor ya da denemiş oluyor. Ama sorun kullandığınız dozda veya kullandığınız sürede olabilir. Ben Akneliz'in 0.025'liğini kullanıyorum. Haftada bir ya da iki defa. Sadece böyle iz olan yerlere veya işte mesela burun bölgem daha yağlanmaya yatkınsa o parlayan yerlere sürüyorum. Tabii ki de bu bir yıllık süreçte ne oldu ne olmadı biraz ondan bahsedeyim. Sivilce atağı tekrar yaşamadım ama artık zaten bu ilacın vücuttan tamamen atılımı bence bir 6-7 ay, bazen bir yıla kadar uzayabiliyor. Eğer Zoretanin kullanıyorsanız zaten biliyorsunuz ki vücudunuz tamamen kuruyor. Özellikle de saçlarınız kuruyor. Yani yağlanmıyor saçlarınız. Hani bir hafta saçınızı yıkamasanız o saç yani yağlanmaz. Ben ilacın etkisinin nasıl çıktığını şuradan anlamaya başlamıştım. Artık saçlarım tekrar tekrar yani normal yağlanma rutinine, bu 2-3 günlük rutine düşmüştü. Yavaş yavaş düştü yani bir yılın sonunda. Artık o yüzden de ilacın bendeki etkisinin tamamen geçtiğini düşünüyorum. Hatta daha önce de etkileri çıkıyor da hani doktorum bir 6-7 ay o daha devam edecek içeriden demişti. Onun haricinde şu an biraz yüzüm size parlıyor gelebilir. Ama <laughs> çok sıcak burası ve dışarıdan geldim. O yüzden yüzüm biraz böyle hararette. Onun haricinde yüzümde yağlanma yaşamadım. Gözenek problemi benim sivilcelerim varken de yoktu. O yüzden gözenek problemi şu anlık yok. Onun haricinde siyah noktalar tekrar oluşmadı. Komedon oluşmadı. Ama bence bunun en büyük etkisi benim bu arada tekrar tekrar farklı cilt bakım ürünleri, rutinleri kullanmadım hiç. Yani ben bu arayışı kestim arkadaşlar. Yani Medikal olmayan hiçbir şeyden medet ummuyorum artık. Serummuş, maskeymiş, onlar. Belki ileride bunlara tekrar başlayacak olabilirim. Doktor tavsiyesiyle veya kendim deneyerek bilmiyorum ama şu anlık gerçekten bunlardan medet ummayı kestim. Cildim şu anlık en iyi halinde. Doktorumla son görüştüğümde artık şey dedik yani hani doktor bile dedi ki işte mesela ben başka bir güneş kremi kullanayım falan, hani şey konuştuk. Yani güzel bir denge oturttuk. Çok zor bir yol geçtik. Ve hazır her şey iyiyken hiçbir şey değiştirmeye gönlümüz el vermiyor. İçimiz böyle endişe halinde tekrar bir problem yaşanır mı diye. O yüzden de dediğim gibi sadece bir nem yüz yıkama jeli kullanıyorum. CeraVe'nin güneş kremi. Onun haricinde bir şey kullanmıyorum yüzüme. Aknelis dediğim gibi haftada 1-2. Ama bu bir yıllık süreçte ben bu skarlarım için, kalan skarlarım için yaklaşayım ve göstereyim. Bakın. Şurası şu anda kaşıdım diye kızardı. Burada bir şey yok normalde. Şurada minik böyle hem kırmızılıklar hem de böyle çukurluklar var gibi. Şu yanağımda aynı keza biraz minik minik var. Bunlar için tedavimin sonunda ben dediğim gibi altı iğne yapmaya karar verdik. Ama bunu kışa girerken yapmak istedik. O yüzden de sanırım Aralık, Ocak, Şubat'ta yaptırdım ya da Ocak, Şubat, Mart'ta oldu. Tam hatırlamıyorum. Bu 3 ayda ayda bir kere altın iğne, tüm yüzüme altın iğne yaptırdım. Bu altın iğne ne? Altın iğne aslında böyle bir başlık düşünün ve içinde 20 tane falan minik iğne var mikro boyutta. Ve yüzünüzü aslında bilinçli bir şekilde siz yara oluşturuyorsunuz. Özellikle yara olan bölgelere. Bu altın iğne yaşlanma karşıtı anti-aging olarak kullanılabiliyor. Güneş lekelerini açmada kullanılabiliyor. Sivilce tedavisini tamamlayıcı olarak kullanılabiliyor. Birçok etkisi var ve seansın başında sizden bir kan alınıyor. Kanınızın içindeki plazmadan size iyileştirici hücreleriniz var. Bu PRF sanırım geçiyor. PRF'si de şeyde kullanılabiliyor. Diş hekimliğinde ya da tam tersi hatırlamıyorum. Altın iğneyle minik delikler açılıyor. Yüzünüzde minik yaralar oluşturuyor ki vücuda diyoruz ki bak burada yara var. Buraya gel. Burayı iyileştir. Çünkü sivilce orada büyük bir yara oluşturuyor ve vücut bunun belli bir kısmını tamamlayabiliyor. Daha sonrasında zaten tamamlayamadığı kısmında biz dışarıdan skar, çukur diye görüyoruz. Biz bu altın iğne oraları tekrar uyarıyoruz ki buraya gelmeye devam etsin. Ve aynı zamanda bu kandan aldığımız hücrelerle, ayarladığımız hücrelerle tekrar oraya enjekte ederek biz dışarıdan da oraya iyileştirici hücre veriyoruz. Ve bu şekilde bu cilt dışarı doğru hem sıkılaşıyor hem böyle parlıyor içten dışa hem de böyle o skarlar doluyor. Altın iğnenin de tam etkisi, yani aslında bu rutin olarak sadece altın iğne bir insanın vücudunun iyileşme süreci 7-9 ay arası gibi bir süre alıyor. Yani tam etkisini 6, 7, 8 yani tam etkisini bir 6-9 ay aralığında göreceğimizi biliyoruz.
Seansın sonunda zaten direkt böyle çukurlarınızın dolduğunu görüyorsunuz. Ben o fotoğrafları koyacağım. Yani çukurlar direkt doluyor. Kırmızı izlere benim için çok aşırı bir etki etmedi ki zaten çok fazla kırmızı izim kalmamıştı. Çok minik skarlarım vardı. Onları da bu hale kadar taşıyabildik. Beni şu tablo tatmin ediyor. Ben bu tablodan çok memnunum. Çünkü benim için kıstas bu mesafede bir yere oturduğum zaman işte hani karşımdaki kişinin ya da ben ayna karşısında oturuyorsam yüzümün tek renk görünmesi. Zaten renk eşitsizliği problemim yoktu. Yani sivilce tedavisinin sonunda bu kızarıklıklarla gidince yüzüm tek tip olarak kaldı. Tek renk olarak. Parlaklığı iyi oldu. Bunların hiçbiri açısından geri bir şekilde ters dönüş almadım ben. Ama dediğim gibi bu bir yıllık süreçte de açıkçası macera aramadım. Bence sivilce tedavisi gören kişilerin ki çoğu, yani son zamanlarda çoğu kişinin sivilce tedavisi görmek zorunda kalmasının sebebi kullandığımız çeşitli ürünlerle, benim öyle olmuştu. Cilt bariyerimizi zedelediğimiz için ürün kaynaklı oluyor aslında. Hormonal değil de ürün kaynaklı oluyor ve bunu düzelttikten sonra insanın içi el vermiyor. Yani ben gerçekten hiç macera aramadım. Benim için hala tek bir yüz temizleyici jeli, tek bir güneş kremi var. Yani nemlendirici bile kullanmaya şeyim, yani uzak duruyorum, korkuyorum hani. Sadece dediğim gibi doktorum Akneliz'i de şöyle söyledi. Yağlanmam dönmedi ki zaten böyle çok aşırı bir yağlı bir burnum, yağlı bir T bölgem yoktu ama hani bu Akneliz'in kısmı, Akneliz kremini de hani işte burnun yağlanıyorsa hani burnuna sürebilirsin, T bölgene, yara izlerine, yani bu scar bölgelerine sürebilirsin dedi. Ama hiç kullanmadıysanız yazın başlamıyorsunuz bu krem. Bakın bu altın kural, bu bir tavsiye değil. Bunu baştan söylüyorum, <laughs> bozuşmayalım. Eğer daha önce hiçbir şekilde Akneliz'le tanışmadıysanız artık bu mevsimden sonra tanışmayın. Çünkü yaz geliyor. Güneşten çok iyi korumanız gerekiyor. Cildinizi hassaslaştırıyorsunuz aslında baktığınız zaman. Lekelenmeye çok müsaitsiniz. Bu şu anda asla kullanmıyorsunuz. Kışa başlarken Ekim gibi diyelim. Hani İzmir'de yaşıyorsanız Kasım. Kışa başlarken başlıyorsunuz. Ve haftada 1-2'yi aşmıyor. Çok küçük böyle şu tırnak kadar kullanıyorsunuz maksimum. Daha fazlası aşırı soyuyor. Çok ciddi harabiyet yaratırsınız. Bunlara hiç gerek yok. Ama ben mesela yazın devam edeceğim. Çünkü ben yaklaşık bir 6-7 aydır Akneliz'i kullanıyorum. Hani dediğim gibi o yüzden artık doktorum bana doktor dedi yani yazın kullanabilirsin çünkü senin cildin buna alışık ama dozunu arttırma. Benim en düşük dozda kullanıyorum ben onu da. Hatta bazen unutuyorum yani her hafta bile yapmıyorum. Hani haftada 2'yi geçtim, her hafta bile yapmıyorum. Onun haricinde yani şu anda her şey yolunda. Çok zorlu bir süreç. Psikolojik olarak bence zorlu bir süreç. Sivilce insanın gerçekten özgüvenini zedeleyen bir şey. Yani benim öyleydi açıkçası. Yani genellemek istemiyorum. Benim özgüvenimi zedeleyen bir noktadaydı. O konu, o zamanlarla ilgili çok fazla bahsettiğim dediğim gibi videolarım var. Onları izleyebilirsiniz. Bu bir yıllık süreçte Yani bu bir yıllık süreçte dediğim gibi macera aramadım. Var olan güvenli limanında devam ettim ve bir süre daha sanırım bu şekilde devam edeceğim. Bir sürü soru geliyor. İşte benim yüzümde sivilce kalır mı? İşte psikolojim bozuluyor. Pardon, bir sürü soru geldi o videolarıma. İşte kaç gram nasıl kullandın, ne ettin, şunu kullanayım mı, bunu kullanayım mı? Yani bu süreci en iyi doktorunuzla yöneteceksiniz. Ben hatta yani ben artık doktorumla arkadaş gibi oldum. 2 yıl, yani neredeyse, çünkü gerçekten 2 yıl beraber <laughs> geçirdik biz. 1 yıl aktif sivilce tedavisi, diğer 1 yılda kontrol için. Şu anda bile şeydeyiz hani. Bir sonraki Ekim'de, pardon, şu anda bile şey noktasındayız. Bir sonraki Ekim'de bir daha bir görüşelim seninle, hani bir kontrol edeyim gibi. Yani gerçi şehir değiştirirsem tekrar bunu yapabilecek miyim bilmiyorum ama iyi, güvendiğiniz bir doktor bulmak çok önemli. Çünkü bu süreçte iyi güvendiğiniz bir doktor bulabilmek çok önemli bu süreçte. Çünkü sizi gerçekten güvende hissettirecek, sizin sorularınıza cevap olabilecek bir doktor olması gerekiyor. Bu her zaman çok kolay olmuyor. Bunun farkındayım. Ben bu konuda sanırım şanslıyım. Ve böyle ilaç kullanımı, ilaçla beraber kullanacağınız ürünler, kullanmayacağınız ürünler, bunların cevaplarını sosyal medyada arıyorsunuz. Ben de aradım defalarca. Elimden geldiğince de bu arada yani o videolarımın soru cevaplarına, yorumlara girebilirsiniz. Elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalıştım. Ama en güvenli limanınızın doktorunuz olduğunu unutmayın lütfen. Bu tedavinin sonrasında da böyle. Bazen insanlar tedaviyi yarıda bırakıyor. Videonun başına da söylüyorum. Bu sivilcelerin geri dönme oranının, yani hormonal bir bozukluğunuz yoksa sivilcelerinizin geri dönmesinin sebebi yani %98 bence ilacı tam dozunda, kullanmanız gereken dozdan daha az kullanıp ya da kullanmanız gereken süreden daha az sürede kullanıp bıraktığınızdan kaynaklanıyor dönmesi. Lütfen <laughs> ben bir nazar boncuğu şuraya bir yere koyayım. Ben bu tarz problemler yaşamadım. Tabii ki stres vesaire bunlar çok etkiliyor. Şu anda her şey yolunda benim için. Umarım hepiniz yani gönlünüzden geçenden daha güzel olur. Kendiniz için ne diliyorsanız daha da güzel sizin için olur. Bu video boyunca ekrana bakarak konuştuysam çok özür dilerim. Çünkü telefonla çekiyorum. Kameraya bakınca kendimi görmüyorum. Bir sıkıntı oluyor. Yine dediğim gibi sorularınız vesaire varsa yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Moralleri bozmuyoruz. O zamanki videolarımda da bahsettim bunu. Sivilceler bizi tanımlayan şeyler değil. Bu benim bir büyüğümün bana söylediği bir şey. Sivilce gelip geçici bir şey. Akne gelip yani o izler, skarlar hepsi gelip geçici bir şey. Bizi biz yapan şeyler onlar değil. Lütfen insanların size bu şekilde etiketlemesine izin vermeyin. Bunun için de önce kendinizi bu şekilde etiketlememeyi öğrenmeniz gerekiyor. Çok zor biliyorum. Psikolojik olarak çok zorluyor insanı.
Ben çok kötü zamanlar geçirmiştim psikolojik olarak ama hepsi geçecek bir şekilde. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Macera aramayın. Sosyal medyada gördüğünüz her cilt gerçek cilt değil. Sosyal medyada gördüğünüz promosyonu yapılan, PR yapılan her ürün sizin için yapılmış bir ürün değil. Ve cildiniz için 1 milyon tane cilt bakımı ürünü aldığınızda o cilt düzelmeyecek arkadaşlar. Lütfen sakin olalım, derin nefes alalım. Cildinizin bunların hepsine ihtiyacı yok. Özellikle bu videoyu ben 24 yaşıma girmek üzereyim. Benden çok daha küçükler, çok daha büyükler izliyorsa büyüklerim için bir kardeş tavsiyesi olarak lütfen addedin. Benden küçükler için de bir abla tavsiyesi olarak söylüyorum. Yaşıtlarım için de bir arkadaş tavsiyesi olarak söylüyorum. Cildinizin tüm bunlara ihtiyacı yok. Bütün bu ürünlere hem maddi bir yatırım yapıp hem de manevi bir beklentiye girmek ve sonunda daha kötüsünü görmek insanı daha kötü yapıyor. Lütfen bu konunun uzmanına danışın. İster devlet hastanesi, ister özel klinik, ister özel hastane, ister bu konuyla ilgili ne bileyim güvendiğiniz bir eczacınız varsa lütfen bunlara danışın. Sosyal medyada gördüğümüz, tanıtım yapılan her ürün bize iyi gelecek diye bir şey yok. Tamam mı? Lütfen. Cilt bariyeriniz sandığınızdan daha hassas. Bakın bunu hiç unutmayın. Tamam mı? Cilt bariyerimiz sandığımızdan daha hassas. Onu çok iyi korumamız gerekiyor. Çünkü aslında bu bütün bir sağlığımız. Kaş yapalım derken göz çıkıyor. Kendinize çok dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi sorularınız varsa aşağı yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım.